Tarihle beraber zaten büyür bir camia. Sizin ve eski yönetimin veya eski başkanların, eski Fenerbahçe'nin, hep tarihten bahsediyoruz ki arasındaki en büyük fark sizde insanlar artık yeter Allah kahretsin. Ben artık maça gelmek istemiyorum. Benim çocuklarım ağlıyor. Bu hüzünden ağlıyorlar. Bizim dönemimizde ise Antep maçında üç sıfırdan Fenerbahçe ruhunu yansıtıp dört üç yendiğimiz için tellerde sevinçten ağlıyorlardı. Siz bunu yok ettiniz bunu. Ama şunu çok iyi biliyorum. Bu hayatta ne yaşatıyorsan yaşamadan gitmiyormuşsun. Bunu çok net anlayabiliyorum. Bunu hep söylerler. Bu böyledir. Ve böyle de olması lazım. Bu hayatta ne yaşatıyorsan iyilik, iyilik, kötülük, kötülük. Yaşamadan gitmeyeceksin kardeşim. Herkes için geçerli bu. Ama Fenerbahçe şanlı taraftarı bir karar veriyorsa tamam, o kararın arkasında herkes durur. Ve boy, boyun eğer ve saygı duyar. Bunun üstüne laf söylenmez. Çünkü iş oraya geldiyse, iş imzaya geldiyse demek ki ya kardeşim imza toplanmaya başlamış. yedi senenin sonunda siz yedi sene kılınızı kıpırdatmamışsınız. Her sene başka bir kandırma, her sene başka bir kadro, tarihi kadro, böyle bir kadro. Söz vermemize gerek yok. Şöyle şampiyonluk. Artık yeter demiş insanlar. Şimdilikçe çıkmış bu, bu imza Fener, ya Fenerbahçe'nin tarihine ne geçecek ne geçmeyecek. Siz zaten yani sizin yaptığınızdan daha kötü bir şey olabilir mi ya? Soruyorum. Sizin yaşattığınız, sizin bu taraftarı yaşattığınız hüzünden başka daha kötü ne olabilir yani? İmzada ne olabilir yani? Ondan sonra altı, sizden sonra ne yaşanacağını sizin umurunuzda olmasın baba ya. Oraya da bırakın Fenerbahçe kendi yaşasın. Siz kopun. Aziz Yıldırım ne dedi? Çok üzülürsünüz dedi. Haklı çıktı adam. Ama bunu sürekli böyle evelip yemedi. Söyledi seçimde. Üzülürsünüz dedi. Biz tanımıyorduk, o tanıyormuş. Bilemezsin yani. Taraftar bir karar verdi. O zaman saygı duyuldu. Ama bu kadar şimdi taraftarı yoka sayan, bu kadar derneklere saygısızca gitmeler ne demek ya? Ne demek abi? Derneğe mesela niye gidiyor? Sohbet etmeye. Niye abi? Niye yani? İmza toplanıyor diye. Siz ne yapıyorsunuz? Ve şey, hesap sormaya, hesap. Diktatör adam hesap sorar.
Az kaldı sizi bitireceğim mesajı. Yalanmış ya. Yapmazmış başkan öyle. Başkan yalamaları, yalakaları aa, yapmaz. Serhat yalan söylüyor. Eyvallah. Ama hepsi şimdi Ali Koç'a dönecek. Ali Koç'a saldırmaya çalışacak. Niye? Yeni aday kimse biraz ona yalakalık yapayım da belki oradan iki üç beş sponsorluk kaparım. Ee, kendi kanalıma, kendi YouTube kanalıma ben de buradan yürürüm. Başkanım buradayız. Bizi de görürsen biz de seni görürüz. Oradan devam. Hep aynı şeyler. Başkanın yanından çıktım diyordu bir tane eski başkanın oğlu. O başlattı bu savaşı. Hiçbir zaman da saygısızlık etmedim. Hiçbir zaman da aynı şeyde cevap vermedim. Ama öyle dönmek yok. Ben de imza vereceğim bilmem ne. Dik duracaksın kardeşim. Öyle çıkacaksın. Ben Ali Koç'un yanından çıktım. Serhat Akınlar gibi oldu, olduğu sürece düşmana ihtiyacımız yok falan filan açıklamaları yapacaksın. Yok bunlar galiba Galatasaraylı diyeceksin. He? Üst perdeden konuşacaksın. Ondan sonra da aa haklıymış bunlar. Ben de birazcık Ali Koç'un karşısında durayım. Yeni yönetime falan gitme muhtaç diye şarkı söylüyordunuz siz. Siz kendinizi bizim yerimize koymayın. Tamam mı? Biz, ben senden, sizden daha üstün bir adam da değilim. Hiçbir zaman böyle de davranmadım. Ben sadece düz kendi görüşlerimi söylüyorum. Siz benim üzerimden prim uğruna beni karalmaya çalıştınız. Her programınızda beni kapak yapıp fotoğrafını koyup hayranlıkla beni, beni konuştunuz. Olabilir. Belden aşağı olmadığı sürece her eleştiriyi açayım ben. Ama haince taraftarın önüne atma. Galatasaray. Asıl Galatasaray sizsiniz lan. Asıl Galatasaraylı sizsiniz. Asıl Fenerbahçe düşmanı sizsiniz. Kongre üyesi olarak ben Fenerbahçeliyim diyebilirsin. Ama kongre üyesi olunca Fenerbahçe olmak zorunda da değilsin. Fenerbahçe'ye hainlik de yapabilirsin kongre üyesi olarak. Yapabilirsin abi. Dersin ki Fenerbahçe ikinci diyorlar işte. Fenerbahçe ikinci. Başarı üçüncü. Ne istiyorsunuz Ali Koç'tan? Başkanı bırakmayın. elli tane oyun var. Sonra vereceğim diyebilirsin abi. Kongre üyesi olunca her şeyi doğru yapacaksın değil. Hep beraber doğru yapmak önemli. üç beş kişi yanlış düşünebilir. Onları da doğruya çekip doğruyu anlatmak, doğruyu izah etmek. Ama taraftarın önüne beni atıyorsunuz. Eski futbolcu. Yok prim vermişim ben ona falan. Üstten konuşmalar. Baba bu adamlar korkunç adamlar. Bunlar Fenerbahçe'yi yedi yeni senede buraya getirdiler. İşte ben bir gün anlatırım. Ali Koç'un ne projeleri var, ne yapacağını falan. yedi sene geçti daha anlatacaklar. Hep böyle kandırdılar. Hepsi kayıtlarda. Hepsi var. Ama bunlar utanmadan şimdi ben buradan nasıl sıyrılırım? Nasıl girerim? Kitle çünkü inanıyor.
Paran yoksa bakkal yönetemezsin dersinler, derler. Sonra başkanımın ölene kadar yanındayım derler. Derler de derler. Ama önemli olan Fenerbahçe taraftarının son sözü Fenerbahçe taraftarı söyler. En çok ben izleniyorum diye işte en çok reyting bendeymiş. Serhat'ı nasıl alırız reyting ondan nasıl? Ya al sizin olsun reyting kardeşim. Al yetmiş bin seyredilmeyiz, yedi bin seyrediliriz. Önemli değil ki. Önemli olan Fenerbahçe iyi olsun. Benim sizin gibi öyle bir ezik psikolojim veya işte hırsım yok. İzleneyim de şey yapayım da ne yapayım da işte bir odanın içinde yapıyorum. Ha ileride üç beş hafta sonra burası stüdyo olur. O kimseyi bağlamaz. Bu saatten sonra ben bu yolda tek yürürüm. Kimseye de ihtiyacım yok. Kimsenin de programını alıp boostlamam. iki yüz Galatasaray maçında iki yüz seyreden adamlar otuz bin seyredildik. Yok ben bu kadar para istemişim. Bu kadar para istemişim. Bilmem ne. Hep aynı hikayeler. Benim aldığım paralar konuşuluyor. Hep benim yaptığım konuşuluyor. Hep bana ateş etme. Hep beni hedef alma. Niye? Tek. Bu alemde tek. Deviremedikleri adam benim. Tek. Hiçbir zaman hiçbir şekilde yolundan çizgisini bozmayan tek adam benim. Bu da bunları rahatsız ediyor. Hiç de umurumda değil. Ben yine de doğruları söylemeye devam edeceğim. Kimseyi aşağılamadan, kimseye hakaret etmeden, kimsenin şahsi meselesi beni ilgilendirmiyor. Kimsenin kime sponsorluk verdiğini beni ilgilendirmiyor. Anladın mı? Ama birazcık da insanda konuşma tarzı, Fenerbahçe futbolcusuna, milli takım futbolcusuna lanlı lunlu konuşuyorlar. Ondan sonra da üsluptan bahsediyorlar falan filan. Bunlar korkunç adamlar. Bunlar Fenerbahçe düşmanı adamlar. Fenerbahçe'nin asıl düşmanları bunlar. Fenerbahçe'yi şimdi yalakalı, yalakalık yapan, şimdi şimdi şu noktada kim yalakalık yapıyorsa hepsi Fenerbahçe düşmanıdır. Bak bunu unutmayın. Bunu Fenerbahçeliler ayırt ettiği sürece Fenerbahçe yeni kim gelirse başkanınla, şununla, yönetiminle kazanmaya başlayacak. Bu, bunu da not alın. Bak tarihe düşsün bu yayın. Burada dursun. Tamam mı? Bunları ne zaman Fenerbahçe bunlardan kendini arındırırsa, ne zaman temizlerse bu tarz adamları. Şimdi çünkü söylersen çok geç baba. Şimdi imza toplanacak, seçime gidecek. Ali Koç o koltuktan indirilecek. E şimdi şey yapacaklar. Onlar hepsi dönektir. Ama şu dönem, şu süreçte halen Ali Koç diyen varsa onlar da Fenerbahçeli değildir. Onların da başka bir çıkarı vardır diye düşünüyorum. Benim kendi görüşüm bu. Çünkü korkunç bir mesele bu. Yani bu kadar diktatörlük, bu kadar üstte, üst perdeden konuşma, bu kadar taraftarı e, yoka saymak korkunç bir olay.